İnsanların bu birbirlerine düşmanlığı, bu kasaveti, bu kavgası, gürültüsü, doğru yolu tutamayışı nedendir diye böyle bir dertlendim diyor Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri. Bütün dünyayı gezdirdiler bana hemen hemen mübarek. Öyle şehirler gezmiş, öyle yerler gezmiş. Hemen hemen bütün dünyayı gezdirdiler bana. Ama baktım ki bütün devletlerde, Müslüman olanlarda da hep aynı kavga, hep aynı gürültü. Nedir yani bu insanların paylaşamadığı, birbirini yediği, yedirttiği bu durum nedir yani? Diye böyle içime dert oldu da Evliya-i Kiram'a sordum. Neden bu insanlar birbirini seven olamıyor da haset, fesatla, öfkeyle, kavgayla hep yollar yürüyor? Bir hakikat açıldı bize diyor. Nedir o hakikat biliyor musunuz? Şeytanı şeytan yapan mesele. Nedir şeytanı şeytan yapan mesele? Zahirine baktığı zaman nedir? Adem babamıza secde etmedi. Ama onun daha önceli evveliyatı var. İçindeki kötü hisler var. Kabaran orada. Onları anlatmıyor kimse tabii. Neydi o kabaran hisler? Allah'ın emrini tutturmayan, Allah'a asi getirten o hisler. Bizim çok çok uzak kalmamız gereken o hisler, o kötü ahlaklar dört şeyden dolayı diyor şeytan şeytan oldu. Aslında azazil iken, izzetli birisi iken, meleklere hocalık yapmış iken oradan atılıp da iblis olmasını gerektiren dört kötü ahlak orada sergiledi. Kendisine emir geldiği vakitte. Tabii yani daha da derinine inersek bunun o dört ahlakın sudur etmesinin de daha önceki ibadet yaparken ki binlerce sene göğün katlarında ibadet yapmış birisi şeytan, ibadet yaparken sohbetin başında da buna değinmek istedik. İbadeti çoğaltmakla Allah'a yaklaştığını zanneden bir düşünceyle ibadet yapmak asıl hastalık idi. Çok ibadet yapıp da böyle ibadetiyle kendisini bir şey sanmak o da büyük bir hastalıktı ki netice bunları doğurdu. Yani ibadetin dışına alıp içine almamak demek oluyor bu. Özüne inmemek, alnını secdeye koyarken onun kalbine katması gereken manayı hiç düşünmemek. Bunlar oruç tutarken o bırakmış olduğun 11 aydır kullanmadığın vicdanını hatırlayamıyorsan, merhametini kalbine getiremiyorsan, sadece bedenini aç bırakıyorsun. Bu noktalar yani. Şeytanda da hakim olan noktalar. Oruç tutuyorum diye kandır kendini yani. Tutuyorum, namaz kılıyorum, kandır. Netice Adem babamıza secde et deyince şeytan ilk etapta diyor kıskandı. Kıskanmanın sebebi ne aslen? Aslında özünde yatan ne?
Daha önceleri yaptığı ibadetle kendini bir şey sanma hastalığına girip aslında özünde bir böyle bir kendini beğenmişlik vardı. O zaten o insanı. Yoksa tarikat-ı âli düşünsene binlerce sene ibadet etmiş. Halbuki tarikat-ı âliye giden bir derviş bazen bir günde bazen 40 yılda Allah'ın takdirine, tayinine göre ne yapıyor? Kendini hiçlik makamına taşımak için uğraşıyor. Bütün adımları zirveye doğru çıkması bu şekilde. Hiç bilmek, yok bilmek üzerine kurulu tarikat-ı âliye. Çünkü bütün güzelliklere bununla erişir insan. Binlerce sene ibadet yapmış ama bu noktaya doğru hiç yol almamış. Onun için bu noktaya doğru yol almış olsa, yanındaki bir kardeşine vazife verse hasede doğru hiç gitmeyecek. Neden? Çünkü kendini hiç bilen adamın vazife ona verildi, bana verildi kavgası olmaz ki. Netice Adem babamıza vazife verilince şeytan haset etti hemen. Kıskandı onu. Bugün de bakın bütün düşmanlıkların özü budur demişler Şeyhimiz Hazretleri de. Oraya geleceğiz, onun için bunları iyi dinleyin. Bütün kavgalar bu dört kötü ahlaktan ortaya çıkıyor. Bir, haset. Kıskanıyor birbirini insan. Bütün bu marketlermiş, bilmem şirketlermiş, bilmem mağazalarmış, hepsi bir çekişme içerisinde. Hepsi bir çekişme. O bizden yukarı çıktı, biz ondan yukarı çıkalım. O bizden yukarı çıktı, biz ondan yukarı. Bunun konuşmasıyla, bunun koşturmasıyla bitiyor hayatları. Bu dünyalıkta, hadi bu çok ziyan değil. Ahiretlikte olan büyük ziyan. Haset etti. Haset ettikten sonra ayetin de söylediği kibirlendi. Eba ve istekbara. Sonra kibirlendi. Kendini büyük gördü. Büyük görme içindeki öz bir tohum vardı zaten. Hasetle birlikte o şişti yani. Ben ateştenim, o topraktan. Ben göğün katlarında binlerce sene ibadet etmiş adamım. O daha dün yaratılmış bir varlık. Allah'ın halifesi nasıl oluyormuş? Kibirlendi. İkincisi bu. Bütün kavgalarımızın sebepleri, dövüşlerimizin sebebi haset, kibir. Kibirden sonra üçüncü olarak öfke, gazap. Ona hakim olamadı, sinirlendi bu sefer. Sinirlendi, nasıl böyle bir şey olabilir diye kendini böyle içeriden daha da gazapla şişirdi, şişirdi, şişirdi. Fakat düşündüğü zaman normalde yaptığının yanlış olduğunu biliyor. Geri niye dönmedi? Dördüncü kötü ahlak inattır diyor. İnat. İnat da üzerine binince şimdiye kadar yaptıklarının yanlış olduğunu anlasa bile geri adım atmıyor.
İnadıyla devam ediyor gidiyor. Allah muhafaza buyursun. Bu dört kötü ahlak şeytanı şeytan yaptı. Binlerce sene ibadet eden. Şimdi sen hani o zahiri ibadetlerinle şişiriyorsun ya kendini. Hatta birileri küçük görürse sana birileri başka bir yola, belki de bu ibadetlerin kalbine katması gereken bir yol var. O pencereyi açmaya çalıştığı zaman sen bir yapıyorsan iki kattın mı onun üzerine, böyle kendini kandırdın mı? Allah yolunda ilerleme kat edemiyorsun demektir.